Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün sizlerle beraber dün gece attığım işlemin konfirmesinde işleme ekleme nereden yapabilirdik? Onu atacağım ve şeyi yazmayı unutmuşum. Bitcoin'de likidite almıştı dün gece. Onu şöyle gösterecek olursak. <clears throat> Dün ben o işlemi aldım. İşlemi Atom'u da şöyle açalım. Bu şekilde. İşlemi buradan almıştım. Bu trend çizgisini boş verin, bunu ek confirmation atmıştım. Kırılımı geldikten sonra retestinde zaten buradan aşağı yıkıldı. Şu şekilde yükselen bir trend ama yeni high yaptırdı burada. Likiditeyi temizledi. Buradan ardından düştü vesaire. Ben bu işlemi nereden yakalamıştım? Burada market kırılımı ardından buradan yakalamıştım. Buranın üstü stoplu girmiştim değil mi? Buradan 2.5 ara tekabül edecek şekilde kar aldığımı söylemiştim size. Evet. Saat kaç? 8 Şubat 23.15. Tamam. 8 Şubat 23.15. Arkadaşlar dün bu işlemi almamın ardına şurada benden geldi bu arada Discord sesi. Bunun ardına burada attı. Yukarıya biraz gitmeye çalıştı. Tekrar retestinde burada kaldı fiyat. Buranın ardından hala yürümeye çalıştı fiyat. Ben buradan işlemimi kapattım. Ardından buraya geldim, baktım. 15M'de bakıyordum buraya. Şöyle baktım. Fiyat buraya geldi. Evet. Buraya gelmesinin ardından benim burada likiditesinin olduğunu biliyordum. Fiyatın zaten buranın günlükte önemli bir rol oynadığını da biliyordum benim için. 5M'e indim burada. 5M'e indikten sonra arkadaşlar burada direkt benim TP'me gitmedi fiyat. Buradan girmiştim ben işleme. Buradan direkt gitmedi. Burada şu şekilde bir baktım. Bu şekilde bakmamın ardından burada daha LTF'ye indim. 1M'e indim ben. 1M'e kadar indim. Şu şekilde bulacağım orayı. 1M'e kadar indim arkadaşlar burada. Burada gitti. Burada likidite var demiştim. Buranın üstüne attı. Tam 3.09'da mum zaten burada kapandı. Buranın ardından aşağı gitti fiyat. Evet. Burada marketim kırıldı ve benim burada FVG'm var. Şu alanda. Şu alanı çok küçük FVG. Bu alanı aldım. Ve bu alan 618 ile 705 aralığında bir yere geliyor. Aynen. Bu alana emir attım ben. Buranın likiditesini aldığını bildiğim için ve fiyat burada alıcılar satıcılara kaybetti. Burada yapmam gereken olay, bura likiditenin üstüne atabilirdim stopu. Ama <clears throat> bu çok riskli bir işlem olurdu benim için. Benim açımdan en azından. Ama alınabilirdi ama. Fiyat ardından böyle buraya tekrar retestine geldiğinde bu şekilde bir hareket izledi. Bu şekilde bir hareketin ardından fiyat burada tekrardan yıkıldı.
Dediğim gibi burada yorumlara yazmıştım zaten. Bitcoin şurada likiditesinden korktum ve ardına kapattım. Zaten Bitcoin'de de bunu anlatmadım ama burada likidite beklenen yerler buralar. Buralarda çok fazla likidite olduğunu söylemiştim. Chart atmıştım. Onun ardından buraları aldıktan sonra yürüyebileceğini söyledim Bitcoin'in. Ve burada alanlar var. FVG falan var. Onu da söylemiştim. Burada altında kapanış yaptı NH'yi yaptıran yerin. Buranın dönüşünde shortlanabileceğini de biliyoruzdur. Tamam. Okey arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Yani burada fiyat bu hareketi yapmasının ardından 50 altına kırdı. Burada 70-79 aralığından döndü. Veya şu şekilde yapabilirdiniz bunu. Bunu bu şekilde baktığımız zaman bakın o kadar iyi çalışmış ki bu. Şu an bak. Burada likidite beklenti yerimiz var. Buradan geldi fiyat. Burayı aldı. Yukarıya doğru böyle bir izlenim ilerledi. Ardından fiyat gitti. Buranın likiditesini aldı ve A50'yi altına burada milimlik kırdı ve 70-79 aralığına geldi. Burada bir diğer alabileceğimiz işlem ise şu şekilde olabilirdi. Buradaki FVG'nin altına verdi zaten bu fiyat. Buradan girip 70-79 aralığındaki üstündeki swing'in üzerine stopumu atıp buradan da dahil olabilirdim işleme. Yani burada farklı şekilde işlemleri anlatmaya çalıştım. Market şuranın kırılımında zaten buraya tekrar likidite aldığını gelmediği için burada bizi TP ediyor. Burada döndüğünde tekrar işlem aldım. Buradan da karımı aldım. Buralarda aldım. Şu şekilde girdim ben gene. Şu şekilde şuradaki FVG'den girdiğimi söylemiştim. Bu şekilde girdim. 3 R'da buradan aldım. Bu işlem toplamda bana 5 R verdi. Öbür işlem 2, 5 R. Bu da bununla beraber 8 R verdi ki 2 R girmiştim. Buna 1 R girdim. Çünkü dedim lan acaba buradan geldi. Tekrar fiyat buraya gidebilir. Buranın şeyiyle bura daha HTF'de çünkü burası order block. Buradan dönüşünde gidebilir de diye düşündüm. <clears throat> Ama gitmedi. Okey. Beni TP etti işlem. Bu şekilde işlem alabilirsiniz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Böyle LTF'ye geçip işlem alabilirsiniz ama önemli olan şey burada sadece LTF'ye bakmamanız. <clears throat> Yani büyük resme bir bakmanız lazım. Büyük resimde fiyat nasıl, ne hareket ediyor, ne yapıyor, neler yapabilir gibi düşünebilirsiniz mesela. Burada benim buranın Dan girmemin sebebi zaten HTF'de önemli bir <clears throat> yer aldığı için de şu şekilde en low yaptıran hareket burası olduğu için buralardan bir yerlerden bir geri çekilme gelecekti zaten. Benim burada bu order bloğun içinde tek bir tutunuş mumu zaten beni TP ediyordu. O yüzden bu işlemler alınabilir arkadaşlar. Riskinizi küçük tutarak bu şekilde işlemleri alabilirsiniz. E, iyi günler, bol kazançlar.